Yine başladık amına koyayım. İki video izleyek. Modlar başlık değiş. Bakalım ustam nereye gitmiş.
Şöyle bizim kendi
Bakalım ustam nereye gitmiş. Köftemizi yemeye bürokratlar geliyor. Gece ikide tost yedik. Ankara'nın gizli sokak lezzetleri. Pazar lezzetleri serisi. Bürokratları merak ettim. Keyifsiz, ciciş mekan değil. Ciciş mekan lazım. Bize ciciş mekan lazım abi. Ciciş mekan var mı? Abi şöyle bir ciciş mekanımız var. Gece ikide.
Olay bu mu?
Bitti abi.
Oo.
Allah Allah. Vallahi küçük tüp hemen pişiriverdim.
Hadi bakayım.
Hmm. Çok çok iyi.
O ne la?
Evet, şimdi bunu bıraktım.
Şimdi buraya bırakıyorum abi.
Oğlum nereden giriş yaptık? Ortasından girdik
Aşırı alıyorum.
Evet, spatulayı aldı.
videoya amına koyayım.
Of. Bunun parfümünü, parfümünü bul. Remzi abi bak, bunu bulsan bulsan sen bulun bunun parfümünü.
Chopstick almayı unutmuşum ya.
Koy. Değerli dostlar, anneler, babalar, Bursalılar. Bu video ilginç bir video olacak. Baştan söyleyeyim.
Hadi bakalım.
Mekan ciciş, mekan bir parkın ortasında. Gece saat bir.
Evet.
Bir de Bursalılar tost diyor. Şöyle zaman makinesi gibi değil mi? Bak fiyatlar biraz eskide kalmış. Şimdi ustaya uyaracağım.
Matematiği mi kötü acaba?
Ustaya uyaracağım. Fiyatlar ilginç. on iki liraya tost veriyor. Şöyle bir göstereyim. Geldik. Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz abi.
Nasılsın Remzi abim? Yakışıklı abim, manken abim.
Abi, hoş geldiniz.
Nasıl keyifler? Bak hele biraz cansız duruyorsun ya.
İyi, güzel abi. Yok, canlıyım abi.
Gece bir olunca tabii yoruldun sen de.
Adama manken yakışıklı her şey dedi, adam tepki sıfır.
Kaç saattir buradasın?
yediden beri buradayız abi.
yediden beri buradasın.
Evet. Gece üçe kadar buradayız.
Gece tostçusu diyelim değil mi sana?
Evet. Evet, evet.
Gece çıkıyorsun ortaya.
Gece.
Gündüz uyuyorsun artık.
Gündüz yok. Uyuyoruz.
Hazırlık.
Evet.
Hazırlık var. Şöyle bir göstereyim. Böyle bir laboratuvar, bir klinik değil mi?
Evet, evet.
Evde de olsa herhalde bu kadar temizlik bu kadar olur yani. Daha fazlası, daha fazlası da olmaz.
Ancak bu kadar abi.
Burada böyle cicişleri asmışsın. Bu ne abi? Tavuk mu, dana sucuğu mu?
Turşu ayağı. Şey, tavuk ayağı.
Tavuk şu abi.
Dana sucuğu kullanıyorsun.
Evet.
Ne?
Kaşar.
Kaşar sucuğu, kaşar.
Kaşarlı sucuk. Burada da yumurtaları görüyorum.
Kumru yapıyoruz.
Öyle dilimlemişsin, her şey hazır.
Evet, evet. Her şey hazır.
Ne var abi yiyecek?
Abi yumurtalı sucuk, kaşar, ee, bir de şey, yum, normal tost var,
Heh.
Sucuğun dana sucuk olma ihtimali.
karışık tost var.
Bir de kumru falan yapıyorsun.
Kumru var.
Ama ben bugün <laughs> tost yemeye geldim.
Gel abim. Baş.
Böyle bir güzel bir sunumum var. Yumurtalı, kaşar, kaşarlı, sucuklu yapıyorsun.
Evet abi.
Bir tane yapalım abi ya.
Hemen yapıyorum abi.
Hemen. Şöyle böyle küçük tüpünde koymuş, kurmuş. Bir tevazi. Bakın.
Ciciş, ortam ciciş.
Adana boya işleri başladı. Adana boya işleri başladı. Heh, bak ocağı yakmadın daha.
Abi yakacağız.
Allah Allah. Önce kırdın.
Kırdım abi.
Öyle kaynayan bir yağın içine atmadın.
Şimdi yakarız abi.
Şimdi ben niye bu kadar detaylı giriyorum olaya, onu bir anlatayım.
Hı.
Buyurun abi.
Bu tostu belki de evde yapacaklar. Senden izleyecekler. Bir denesinler bakalım.
Yapsın abi.
Aynı tadı bulabilecekler mi acaba?
Olur mu abi?
Hmm.
Yapan varsa bulur abi. Niye bulmasın?
Değil mi?
Evet.
Ama belki bak aynı malzemeyi sen bana ver. Aynı yumurta, aynı sucuk, aynı
Aynı
Olmaz abi.
kaşar.
El
değişen bir şey yok abi.
Yok yok vallahi inancın olsun senin gibi olmayabiliyor.
lezzeti geçecek.
Bir deneyelim. Bak torpil istemiyorum.
Yok. Herkese böyle abi.
Bak sanatkar ya adam. Nasıl güzel yerleştiriyor bak. Bir işi severek yapacaksın işte. Bir işi severek yaptığın zaman başarı kaçınılmaz.
Yıllardan beri aynı severek aynı sucuğu kullanıyoruz abi.
Ee, sen mi dilimliyorsun bunları böyle?
Evet abi, elde dedim.
Allah Allah. Sanat sanat. Nereden aklına geldi? Yani bu saatte var mıydı daha önce böyle Bursa'da bu saatte tost yapan satan birileri var mıydı? Ben
İlla ki var arkadaşlar var.
mesela Adana'da ben gece hiç tost hatırlamıyorum. Ben Adana'dan geldim. Hiç görmedim yani bir yerde tost satıldığını. Bu biraz kültürle mi ilgili? Demek ki burada alışmış insanlar.
Gece burada herkes toplanıyor.
Hı.
He, oturuyorlar.
Oturuyorlar.
Gençler, çocuklar.
Ciciş ciciş.
Çocuklar, gençler.
Heh, üzerine de bak kaşarı yerleştirdi.
Herkese
Üç parçalı. Dört mü koyacaksın?
dört yüz arkadaşlar.
Kaç paradır bu?
Dört parça kaşar. Sucuğu da yerleştirdi.
Evet.
Koy kuzum böyle pişiyor. Şimdi boya badana işleri başlıyor dostlar. Ben biraz önce izledim.
Ya buna on lira on beş lira derse kesinlikle köpek sucuktur o.
Bunu böyle usulca koydu. Altında böyle son gaz açmadın ama.
Yanıyor abi.
Biraz böyle orta ayarda.
Yok. Kısa kısa yanıyor.
Tatlış. Şimdi böyle ekmeğe geçtik.
Ekmeğimiz taze abi.
Ekmek taze bir ekmek. Böyle bayat ekmekten mi olur?
Of, o tırnak arasındaki pislik olacak ustam. O lezzetini veriyor.
Tost sence yoksa taze ekmekten daha mı iyi olur?
Bu gündüzde alıyoruz. Beyaz ekmekte daha güzel olur.
Biraz dinlendiriyorsun ekmeği.
Evet, evet.
Vay be. Hadi bakalım. Şimdi mak- böyle tüplü bir makine kullanıyorsun.
Kapatıyorum. Evet.
Peki sence elektrikli bir tost makinesi mi olsa daha iyi olur? Tüplü mü?
Tüplü daha güzel olur.
Değil mi?
Evet.
Ben bunu Hatay'da, Antakya'da da çek, bir tostçu kardeşimizi çekmiştim. Ben de geçmiyorum diye elektriğe diyor.
Yok, elektrik olmaz.
Bunlarda da bak seninkinde iki tarafı da ısınıyor. Üst de, üst de ısınıyor, alt da ısınıyor.
İki taraf. Üstte de ısınır, altı ısınır.
Benim Hatay'da çektiğimde de üstü ısınmıyordu.
Evet.
Onlar daha değişik yapıyorlardı.
Ya istesen ısıtırsın, istemesen ısıtmazsın.
Şimdi burada
Tamamen bullshit yani. İkisinde de sadece metal ısıtıyorsun yani. Ha elektrikle ısıtmışsın ha tüple. Yani bu adam burada seyyar olduğu için tüp işine gelmiş. Bu kadar amına koyayım. Mantık aynı yani. Hiçbir fark yok. Yani Yani pişirdiğin şeye dokunsa anlayacağım da ne, ne gibi bir fark olabilir ki?
Pişerken ekmekte şurada
Tamamen boş sıkılıyor amına koyayım.
Evet.
bir sos mu hazırladın? Dip sos yapmışsın sanki.
Sos, pul biber,
Yoksa sadece
Ya ateş
salça.
he, burada böyle özel bir karışım yok yani.
yemeğe değse anlayacağım, anladın mı?
Yok yok, herhangi bir özellik yok.
Gizli bir karışım yok.
Yok yok.
Yok mu öyle gizli bir formülün?
Arşın marşın arşın yok mu ya?
He. Şimdi burada margarini biraz daha yiyor. Margarini tereyağı mı?
Tereyağı abi.
Tereyağını biraz daha yiyor. Keşke böyle tereyağı olsa diyeceğim de. Onu pek tercih etmiyorlar mı?
Yok.
Heh.
Bu daha güzel.
Bak şimdi. Oo. Başla sanat. Bak buradan da sesler gelmeye başladı.
Alright.
Yumurta da pişiyor değil mi?
Bu da pişti abi.
Heh. Öyle koydun. Koy kuzum. Heh. Yapsam yap. Standart ben porsiyonu görmek istiyorum. Heh.
Şimdi birazdan çıkar abi.
Sonlara doğru bak biraz hızlandırıyorsun. Bunlar aslında püf noktaları.
Evet abi.
Püf noktaları. Sucuğu kendin mi yaptırıyorsun bir kasaba? Yoksa kendin evde kendin mi yapıyorsun?
Kendimiz yaptırıyoruz.
Sen yapıyorsun.
Ya arkadaşlar yaptırıyor.
Heh, tamam öyle. Peki sucuğu satın almak isteseler alabilirler mi senden gelip?
Yok.
Satmıyorsun onu şimdilik.
Sadece o bize aittir abi.
Yüzde yüz dana sucuğu.
Özel çünkü abi. Özel.
Evet.
Tabii.
Oh, şimdi kokular gelmeye başladı. Tost tutkunları diyor. O kokuyu belki almaya çalışıyorlar şu an ama YouTube ne yazık ki bunu vermiyor. YouTube bunu vermiyor. Heh. Bitti olay. Bu mu?
Bitti abi.
Allah Allah. Vallahi küçük tüp hemen pişiriverdim. Hmm.
Evet.
Çok çok iyi. Evet, şimdi bunu
Plastiğe dönmüş bir yumurta.
Şimdi buraya bırakıyorum abi.
bıraktın.
Aşağıya alıyorum.
Ve spatulayı aldı. Of. Bunun parfümünü, parfümünü bul. Remzi abi bak bunu bulsan bulsan. Sen bulun bunun parfümünü. Koy. Of. Harika bir görüntü. Hmm. Vallahi süper. Şimdi bu kaşarlı, yumurtalı, sucuklu olunca bu on beş lira mı?
Kaşarlı yumurtalı. Bu sadece on beş lira abi.
on beş lira.
Ne?
İsteyen ketçap, mayonez atarız, pul biber atıyoruz.
Hı hı. Şu görüntüyü görelim ya. Vallahi görelim. Ben pek ketçap mayonez taraftarı değilim ama şu güzelliği bir görsünler. Bu da
Taşşak mı geçiyorsunuz benimle? yirmi yedi Eylül. Mümkün değil ya.
bitti. Bu da yerine geçti.
Gel abi, sıra biberde kaldı.
Şimdi ne yapıyorsun?
Pul biber atıyoruz.
Oo, pul biber. Vallahi pul biber esirgeme. Pul biber esirgeme.
Ya bunun tek şansı şu olması lazım. Normal versiyonunda tek peynir kullanacak. Ve sadece iki zar inceliğinde, iki tane zar inceliğinde sucuk kullanacak. Başka hiçbir şansı yok. Ya da ya da sokak köpeklerini öldürüp sucuk yapıyor. Yani başka şansı yok. Yumurta iki lira amına koyayım zaten tanesi. Herif dört yumurta kırdı oraya. Şaka mı? Lan yumurta zaten iki lira.
Ekmek beş lira amına koyayım. Nerede? İstanbul'da üç lira mı? iki yumurta mı kırdı? Abi hesap yapalım hadi. iki yumurta kırdı. Hadi toptan alıyor, devamlı alıyor diye iki buçuk lira diyelim ona. beş lira yumurta. Ha? beş lira yumurta. Peynire hadi beş lira da peynir diyelim. on. Hadi ekmeğe de toptan alıyor diyelim. dört lira diyelim ona da. on dört. on dört. Sucuğa da bu kadar sucuk koyarsa en az yedi lira demem lazım. En az abi. Ya dediği gibi dana sucuksa yirmi bir lira. İşte diğer kondimentler işte ketçap, mayonez, onları da hadi iki üç liradan saydık. yirmi dört lira. Yarısını on beş liraya satsa bile tanesinden üç lira kar. Ya bir gecede yüz tane satıyorsa sürümden belki. Yani bunun elektriğini, tüpünü, gazını, mazını bunları saymadık daha ha. Tüp var, yağ var, salça var. Ne yap? Allah Allah, vergi yok, vergiyi sayma. Vergi yok. Mümkün değil abi, mümkün değil ya. on liraya mal ederim. Ne yapacaksın? Komşunun teyzesini kaçırıp bakkalını mı lootlayacaksın amına koyayım?
Süper.
Mümkün değil ya.
Harika oldu vallahi ustam. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Ben oturuyorum. Sen gönderirsin.
Allah Allah ya.
Tamam.
Getir kardeş getir. Ekmekler de geldi. Ali çeksene. Gece bir buçukta hangi şehirde acaba böyle sokak lezzeti var? Çok nadirdir. Şöyle önce tost yiyeceğiz ya, şu boğazımızı bir
Amogus Reis ya. Amogus Reis.
oh yumuşatalım. Şöyle dostlar bir süner mi sizce? Bir deneyelim. Süner mi sünmez mi?
Sünmez.
Biraz da soğudu ama.
Sünmez o. Niye sünsün? Yumurtaya birleşmiş.
Ha, yok, soğuduğu için sünmez. Çok sıcaktı geldiğimde. Şöyle bir tadına bakacağım. Hmm. Vallahi Remzi abi ellerine sağlık.
Hepsi siklemiyor.
Remzi abi ellerine sağlık, ellerine.
Afiyet olsun abi.
Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Sen ne yaparsan her şeyin en güzelini yaparsın abim.
Harbi yazıyor bak, yumurtalı sucuklu kaşarlı on beş lira. Nasıl ya?
Hmm, şöyle dolu dolu.
Bir de pomurlu yapayım mı abi?
Efendim?
Pomurlu yumurtalı yapayım mı sana?
Yok abi, bunu yersem yeter. Çok teşekkür ederim. Böyle açık havada yenen lezzetler unutulmaz. Baksana abi şuna. Adam doldurmuş ya. Vallahi doldurmuş.
Mümkün değil ya.
Hmm.
Ayran üç lira. Adam bin dokuz yüz doksanlarda mı kilitlenmiş kalmış? Ben anlamadım ya. Ayran nasıl üç lira oğlum?
Dostlar, şifayla kalın. Bu zevklerden sakın mahrum kalmayın.
Ne oluyor ya? Toptancıda iki altmış. A yüz birde iki doksan beş. üç lira zaten ayran. Ben hiçbir yerde üç liraya ayran içemiyorum şu an. Siz nerede içiyorsunuz amına koyayım ya? Kayıt altında diye az söylemiyor abi. Adam yazmış oraya.
Şimdi çok sıcak.
Adam fiyatları buraya yazmış amına koyayım. Normal test, tost on iki lira, yarım ekmek tost. Sucuklu, kaşarlı, yumurtalı on beş lira, ayran üç lira yazıyor burada işte.
Hmm, şöyle dolu dolu.
Bir de pomurlu yapayım mı abi?
Efendim?
Pomurlu yumurtalı yapayım mı sana?
Yok abi, bunu yersem yeter. Çok
Ya bu çocuk şey değil mi ya? Deep Turkish Web.
Abi bunu yersem yeter. Çok,
Küçük kardeş.
çok teşekkür ederim. Böyle açık havada yenen lezzet.
Ne alaka mı? Amına koydu bunun salakları. Her şişko gözlük diye Jahrein diyorsunuz. kırk yılda bir birini birine benzettim. Ne alaka ne alaka? Ananın ama alaka? Allah Allah. Bunu Antalya'ya çağıracağım ben bu adamı. Cırcır olduğum bütün mekanlara götüreceğim. Bütün cırcır mekanlarına götüreceğim amına koyayım. Abi mavi tişörtü ne zaman çıkartacaksın? Dün giydim, çok hoşuma gitti. Çıkartmıyorum onu. iki nokta yirmi beş T L şokta ayran. Nasıl ya? Sağ memen ışık açısından dolayı çok belli oluyor. Bakayım. Oh. Oh, look at that teeth, bruh. Damn. Sikimdeydi. O nasıl bir göz, nasıl gördün be? Abi adam bütün gün anladın mı?
Bir sikim kalktı diyen var. Ne sikim kalktı? Kadın mı var bu yayında? Ne sikim kalktı? Ne var? <laughs> Kadın mı var bu yayında? Ne kalktı? He? Pislikler. Arkadaşlar yayını kapatıp biraz Foxol oynamak istiyorum ya. Yüzüklerin Efendisi serisi Prime'a gelmiş. Kenshi mi?